Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Dün akşam oynanan Galatasaray Çaykur Rizespor karşılaşmasının ardından Oğuz Altay'la birlikteyiz. Oğuz abi hoş geldin.
Hoş bulduk Nergis. Nasılsın?
İyiyim Oğuz abicim, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ya ben ne çalışıyorum ama üzgünüm dün akşamki maçtan dolayı.
Evet, tabii aslında Galatasaray için beklenmedik bir 3 puan kaybı oldu. Ben nasıl değerlendirirsin karşılaşmayı, hemen rica edeyim senden yorumlarını.
Galatasaray'da klasikleşmiş bir şey var artık. Galatasaray maçlara 1-0 mağlup başlıyor. Hemen maçın başında bir pozisyon oluyor ve ilk gelen gol top oluyor. Top gol oluyor. Bunun dışında maçın başında yediğimiz birinci golde Luyindama'nın uyur gezer bir vaziyette topa müdahale etmemesi ve topu kaptırması Galatasaray'ın hemen 1-0 yenik duruma düşmesine sebep oldu. Ama Galatasaray çapında bir takımın en son adamı olan bir oyuncunun, yani Luyindama'nın bu kadar gecikmesi, bu kadar dalgın olması insanın aklına bir sürü şey getiriyor. Ben bunun normal olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası futbol hatalar oyunudur. Hatalar olur. Kaleci de elinden kaçırabilir. Birçok kişi hata yapabilir. Ama ben buradaki bu vurdum duymazlık ya da dalgınlığın, gecikmenin çok manidar olduğunu düşünüyorum. Onun için kötü bir başlangıç oldu. Arkasından yenilen ikinci golde Marcao'nun topu ayağının altından kaçırması. Yani karşımızda oynayan Rizespor'un herhangi bir futbolla yönelik organizasyonu olmadan, bir koordineli atağı olmadan iki golü kendi kalende gördüğün zaman bununla ilgili maçı çevirebilmek de çok farklı bir psikolojiye sebep oluyor ve çok zorlaşıyor. Buna rağmen Galatasaray bazı hamleler de yapabildi. Ama Galatasaray'ın dün sahaya çıkan 11'ini ben beğenmedim açıkçası. Belki sadece geçen haftaki kazanan kadrodan bir tek Taylan'ın olmaması üzerinden insanlar konuşabilirler ama sadece o Taylan'ın bile olmaması Galatasaray'ın oyun şeklini etkiliyor. Çünkü daha önce de bunları belirttim. Taylan evet bu senenin başarılı ismi. Zaten hak ettiği şekilde milli takıma da seçildi. Ama Taylan oyunu her iki ayağıyla bildiği için ve çabuk bir oyuncu olduğu için Galatasaray'ın hem top kestiği pozisyonlarında hem de topu oyuna sokmada ve oyunun yönünü değiştirme konusunda Taylan'ın yaptıklarını Etebo'nun yapması beklenemezdi. Etebo fizik olarak güçlü bir oyuncu ama bu saymış olduğum nedenleri hayata geçiremediği için Taylan'ın tabii bu anlamda şu anda çok gerisinde.
Onun için Galatasaray orta sahada rakibi çok iyi karşılayan, fizik üstünlüğü yüksek oyuncularla oynamadığı sürece, böyle oyuncuları varsa oynamadığı sürece çift santraforlu sistemi oynaması mümkün değil. Çünkü maçtan sonra da Fatih Hoca diyor ki işte bizim kırılgan oyuncularımız var. Kırılgan oyuncularımız varsa orta sahadaki bu fizik kalitesini yüksek potansiyele çekemezsen çift santraforu oynama hakkımız yok demektir. Ben çıkan kadronun doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü mesela Beşiktaş'ta şu anda başarılı ve gözüken ve lider olan takım orta sahada Josef de Souza ile Atiba Hutchinson o kadar futbol bilgisi yüksek ve fizik kaliteleri yüksek ki Beşiktaş'ın önde çift santraforla oynuyor olması bu anlamda onlarda problem yaratmıyor. Üstelik Galatasaray'da Larin gibi hem sol kanada yardım edip hem orta sahayı beşleyip hem de sol bekinin sol çizgisine, korner çizgisine kadar adam kovalayan bir önde oynayan çift santrafordan bir tanesi olmadığı için Galatasaray'ın çift santrafor oynamasını ben çok fantastik buluyorum yani. Çünkü futbol çok gerçekçi bir oyun ve insan gerçekten dünkü maçtaki gibi çok ciddi sonuçlarla karşılaşabiliyor. Onun için çıkan 11'i ben kendim bulmadım. Daha dirençli bir takım görmek isterdim. Oğulcan'dan bahsetmek isterim. Sezonun Galatasaray'da faydalı olan genç oyuncusu. Bu ağır sahada Oğulcan'ın oynamasını isterdim. Geçen hafta 2 gol atan, geçen hafta golün pasını veren Feghouli'nin çok daha erken oyuna girmesini veya ilk 11'de oynamasını düşünürdüm, isterdim.
Hı.
Ama bunlar sadece sonuç üzerinden konuşuyormuşuz gibi olmasın. Galatasaray hem bireysel hatayı defansta fazla yapıyor hem de orta sahada fizik üstünlüğünü ortaya koyamıyor. Bunun üstüne üstlük de bakın insanlar çok şimdi ben maçlardan sonra hakemlere çok girmeyi seven bir insan değilim. Bu anlamda da Galatasaray'ın tam tersine üstüne çok gelinir. Bu sezon olduğu gibi. Ama mesela bakıyorsunuz sarı kartla oynayan bir Selim Ay var Rizespor'da. Maçın 37.
Evet.
dakikasında hakemin 1 metre önünde Falcao'yu arkadan yaka paça çekip hakemin gözü önünde yere indiriyor. İkinci sarı kartı vermemek için faul bile vermiyor. Yani futbolda bazı pozisyonlar vardır. Hani insanlara göre gridir. Ben grileri pek sevmem de gridir. Tamam mı? Ama bu pozisyonun gri alakası yok. Kişiye yoruma açık bir durumu da yok. Arkadan sarılıp yaka paça Falcao'yu indiriyor. Sırf ikinci sarı kartı vermemek için hakem bu faul bile vermiyor.
Hı hı.
Yani 37. dakika henüz daha skorlar alınmamışken, goller yenmemişken 1-1'di galiba oyun o sırada. Rizespor kesinlikle ikinci sarı karttan bir oyuncusunu olacaktı ve maçın seyri tamamen değişmiş olacaktı. Etebo topu sürüyor. Son adam pozisyonunda faule maruz kalıyor. Buna da faul veriyorsun. Gole yönelik değil mi? Ya da Etebo'nun ayağındaki top fazla mı açıldı da yan taraftan yetişebilen bir oyuncu olabilir mantalitesiyle buna kırmızı kart verilmiyor. Bunlar maçın içinde gördüklerimiz. Daha buna benzer birçok şey var ama bunlar çok belirgin olduğu için söylüyorum.
Hı hı.
Galatasaray dünkü maçı hak etmedi. Takım tertibinden hak etmedi. Geri dönüşlerde rağmen beraberliği yakaladı, öne geçti. Fakat olmadı. Olmadı yani. Olmama nedenlerini de ben devamlı aynı şeyi söylüyorum. Galatasaray fizik kalitesini, hatta neredeyse ben Galatasaray'ın oyuncu kadrosunda bireysel yetenek olarak kaliteli oyuncular olduğunu ama her maç bu bireysel oyuncuların da çok yüksek performansla oyun oynaması gerektiğini sezon başından beri anlatıyorum. Ama bunları hayata geçiremezken, orta saha üstünlüğünü de bu kadar dirençli bir hale getiremezken, o zaman çift santrafor oynadığınız zaman da ve santraforlarınıza da kanatlardan yeterli desteği veremezken maçı kazanmak biraz zor olacaktı.
Hı hı. Evet.
Kazanamadık. Onun için hakikaten üzgünüm şu anda.
Şimdi Galatasaray taraftarı çok üzgün, şampiyonluğun kaçtığını düşünüyorlar. Şundan dolayı da tabii ki çünkü önümüzdeki hafta hem Yedlin yok, Luyindama yok, Marcao yok. Nasıl olacak? Gerçi bu takım santraforsuz oynadı yani onu da unutmamak lazım ama illaki Fatih Hoca bir şeyler, bir önlemler alacaktır. Sanki şampiyonluk gitmiş gibi bir hava oluştu ama ona ne söylemek istersin bu konuda?
Şimdi Galatasaray son 3 maçta 8 puan kaybetti. Yani Ankara Gücü'ne kaybetti. İşte Sivasspor'a kendi sahasında kaybetti. Dünkü maçta Rizespor'a kaybetti. Şimdi bu puanları Galatasaray zaten toplamış olsa şu anda şampiyonluğun en güçlü adayıydı diye bahsedebileceğimiz bir durumdan şampiyonlukla ilgili insanların umudunun kırıldığı bir duruma geldik.
Hı hı. Hı
Ben matematiksel hesaplara girmek istemiyorum çünkü benim de biraz şevkim kaçtı dünkü maçtan dolayı.
hı.
Yarın Fenerbahçe Beşiktaş maçı var. Bu maçın biz dünkü Rizespor maçını kazanıp bu maçın sonucu her ne olursa olsun, mesela Fenerbahçe'nin beraberliği veya galibiyeti durumunda Beşiktaş'ın da bize deplasmana Galatasaray'a geleceğini düşünerek çok daha başka şeyler konuşmak söz konusuydu.
Hı hı.
Ama şu anda ben bu maçın sonucunu bile beklemeden bir şey söyleyeyim.
Evet.
Hocanın dediği gibi kırılgan oyuncularımız var diyor. Taraftarımızın da şevki kırıldı. Fakat bu 10 maç 30 puan. Sonuna kadar bu mücadele sağlanacak.
Tabii.
Sonuna kadar devam edilecek.
Hı hı.
Ama <clears throat> geçerli olan başka bir şey var.
<clears throat> Galatasaray'a olan sevgi ve aşk asla zedelenmeyecek, asla bitmeyecek. Yani Galatasaray sadece şampiyon olsun diye taraftarları tarafından sevilmiyor. 15 sene şampiyon olmadığı zaman da Galatasaray'ın statları doldu. Her zaman insanlar çok sevdi, bizler çok sevdik. Onun için biz Galatasaray'ı şampiyon olsun diye sevmedik ve sevmeye devam ediyoruz. Her sene şampiyon olacaksın diye bir kural yok. Ama şimdi işin özüne baktığın zaman avantaj kaybediyorsun. Kendi sahanda oynadığın son iki maçı kazanmamışsın. Bundan dolayı da kalkıp biz kuru kuruya böyle insanlara laf olsun diye bir şey anlatmanın bir anlamı yok. Gerçekçi olmamız lazım. Büyük avantaj kaybetti Galatasaray.
Yani şampiyonluk değil de avantaj kaybetti diyebiliriz şu anda. Çünkü gerçekten önümüzde daha uzun haftalar var.
Var. Var ama şimdi bu puanları kaybettiğiniz zaman da sıkıntı oluyor.
<clears throat>
Evet, yarın mesela puan taca bakarak söylüyorum.
Hı hı.
Fenerbahçe Beşiktaş'ı yenmesi durumunda yine aynı şeyler devam ediyor ve Beşiktaş yine arenaya gelecek. Galatasaray'ın Beşiktaş'ı yenmesi durumunda aradaki fark kapanmış olacak vesaire. Ama bunlar da bazen yeterli olmayabiliyor. Onun için biraz böyle bir 2-3 haftanın daha geçmesi lazım. Yarınki maçın sonucu çok önemli. Mesela yarın Beşiktaş maçı kazandığı takdirde hem psikolojik olarak çok ciddi bir moral kazanmış
Evet.
hem de puan olarak avantaj kazanmış olacak. Bakacağız, izleyeceğiz, göreceğiz. Tabii ki pes etmek yok. Sonuna kadar mücadele edilecek. Ama avantaj kaybettik. Bu doğru.
Evet. Peki Fatih Hoca nasıl bir önlem alır Oğuz abi? Şimdi Yedlin yok, Luyindama yok, Marcao yok.
Bunu
Bunlar yok baktığımızda.
aslında şimdi stoperlerden bir tanesinin Donk olacağı kesin.
Hı.
Sakatlık dönemi vardı. Araya milli maç arası giriyor. Ondan sonra Donk'un dönmesiyle bir tanesini tamamlarsın.
Evet.
Yanına da bir tane daha, hoca da dün maçtan sonra söyledi zaten.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta yeni bir stoper çıkabilir diye.
Hı hı.
Mutlaka bunu bilerek söylemiştir. Yani artık Emin mi gelir veya bir başka birisi mi gelir onu ben de bilemiyorum. Veya bir başka oyuncuyu mu burada oynatır?
Hı hı.
Bunların hepsini sahada göreceğiz. Ama yani ne fark eder? Yani şimdi ayağındaki iki topu kaptırıp iki golü kalesinde yenilmesine, girmesine sebep olan iki oyuncu bu saatten sonra oynasa ne olur, oynamasa ne olur? Yani bunlar aslında başarılı oyunculardı. Ne oldu dün?
Evet.
Anlamadım yani. Bu kadar basit ayaktan top kaptırmalar, top kaçırmalar, bunu da anlamak mümkün değil. Önümüzdeki hafta enteresan bir maç tabii. Göreceğiz Nergis, şu anda Donk'un yanında oynayacak oyuncuya birkaç tane oyuncu belki sayabilirsin ama ne kadar doğru olur o da tartışılır. Bunu kararını en iyi teknik kadro verecek yani.
Hı hı.
Peki sevgili Oğuz abi, tabii yorumlarını aldım. Eklemek istediğin bir şey varsa buyur.
Eklemek istediğim bir şey, biz Galatasaray'ı şampiyon olsun, kupalar alsın diye sevmedik. Sevgimiz, aşkımız, inancımız sonuna kadar devam ediyor. Avantaj kaybettik. Onun için buradan böyle edebiyat yapmaya da gerek yok. Gerçekçi olmamız lazım. Galatasaray dün maçı kazanmasıyla kaybetmesi arasında çok ciddi bir fark var. Yarınki maçı keyifle izleyecektik. Hafta sonu Galatasaraylılara zehir oldu diyebilirim yani.
Peki sevgili Oğuz abi, çok teşekkür ediyorum. Biraz umutsuz konuştun ama önümüzde daha uzun haftalar vardı diyebiliriz tabii ki.
Evet, 10 maç 30 puan. Yine aynı şeyi söylüyorum. Yarın Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ı yenmesi durumunda. Hani şimdi insanlar bu tür konuşmaları dinleyince altına da yorum yapıyorlar. Vay sen Fener'i mi tutuyorsun? Hayır kardeşim. Bizim nasıl Galatasaraylı olduğumuz belli. Sadece üzerinden matematiksel yorum yapıyoruz. Plan yapıyoruz. Onun için evet, Fenerbahçe maçı kazanırsa Beşiktaş kopup gidebileceği bir yarışta aynı yerinde saymış olur. Aynı hesaplar bu haftaki gibi başa dönmüş olur. Beşiktaş'ın da Türk Telekom Arena'ya geleceğini düşünürsek o zaman bambaşka bir senaryo ortaya çıkar. Onun için yarınki maçı beklemekten başka şansımız yok.
Peki, çok teşekkür ediyorum sevgili Oğuz abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Bir sözüm daha var.
Buyur lütfen.
Bu arada Galatasaray'ın eski oyuncularından Erhan Önal vefat etti.
Evet.
Erhan Önal'ın Allah rahmet eylesin, önemli bir oyuncuydu. Yani seveni de sevmeyeni de belki futbolculuk döneminde vardı ama Erhan Önal Türkiye'de oynadığı mevki libero'ya çağdaş bir sol getiren önemli bir oyuncuydu. Almanya altyapısı Bayern Münih'ten gelmesiyle çağdaş bir libero, hücuma katılan, oyunu geriden başlatan oyuncu olarak da Türk futbol tarihine geçmişti. Fakat ben cenazesi İzmir'de olduğunda beklerdim ki Galatasaray'ı temsilen bir Galatasaraylı yöneticinin veya bir temsilcinin cenazede bulunmasını. Vefa önemli bir şey. Galatasaray'da kaptanlık yapmış bir oyuncunun cenazesine Galatasaray Kulübü'nden bir temsilcinin veya yöneticinin gitmemesini ben hoş görmem, affedemem de. Onun için bugüne kadar birçok icraatlarından dolayı olumlu bulduğum, destek verdiğim Galatasaray yönetimine buradan ciddi şekilde bir eleştiri yapmış durumdayım. Ve bu görüşüm de değişmez.
Peki sevgili Oğuz abi, ben de Allah rahmet eylesin diyorum. Türk futbolu için önemli isimlerden bir tanesiydi. Mekanı cennet olsun diyelim. Tekrar çok teşekkür ediyorum sana. Buyur.
Bir şey daha söyleyecektim. Tabii ki hayatı insanların nasıl algıladığıyla, nasıl hissettiğiyle önemli.
Lütfen.
Çünkü bir söz vardır, şimdi aklıma geldi. İnsan olmak görecelidir. Kimine göre de farklılıklar gösterebilir. Ama ne kadar insansan o kadar kederlisin diye. Bu kederi yüreğinde, kalbinde hissetmeyen hiç kimse icraat almaz, icraata geçmez. Ben hayatı yeri geldiği zaman kederlenerek yaşayan bir insan olduğum için bu konudaki eleştirimin sonuna kadar arkasındayım.
Peki sevgili Oğuz abicim, çok teşekkür ediyorum tekrar. Güzel yorumların için ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim Nergis. Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Sevgili izleyenler, Oğuz Altay'la programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.